Herkese selamlar. Öncelikle iyi haftalar. Malum geçen hafta salı günü video atamamamın sebebi herkes tatildeydi bayram dolayısıyla. Çok fazla izlenmez diye video çekmemiştim. Onun yerine Twitter'da daha fazla analiz paylaştım. Twitter'dan da takip etmiyorsanız bu arada hemen Kripto Melih diye takip edip bildirimleri açarsanız ekstra sevinirim. Normalde ben salı günleri video çekiyordum. Artık pazartesi ve perşembe günleri Ninja Traders YouTube kanalında analiz videolarını ben paylaşıyor olacağım. Pazar günleri Umut paylaşıyor. Salı ve cuma günleri de Kripto Kemal kendi YouTube kanalında videolarını paylaşmaya devam edecek. O yüzden Kripto Kemal ve Ninja Traders YouTube kanallarına da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanızı öneririm. Çok fazla da vaktinizi almadan da hemen grafiklere başlamak istiyorum. Bir hatırlatma daha. Videoya başlamadan önce videoyu like'larsanız ekstra mutlu edersiniz bizi. Like önemli. Şimdi like'ımızı da attıysak hemen analizlere başlayabiliriz. Bitcoin 25.200 seviyesinde altına burada bir sarkma gerçekleştirmişti ki bunu bir önceki videoda ve Twitter'da sık sık bahsettiğim için hatta ninjanews.io üzerindeki analiz bölümünde de paylaşıyorum. Şimdi tekrardan oralara girmek yerine hemen hızlıca şu anki mevcut görünümden bahsedelim. Benim Bitcoin'deki beklentim 32.850-33.000 seviyelerine kadar bir yükseliş görülebileceğini düşünüyorum ben. Yani burada fiyat şu anda akümül oluyor. Range alanını yukarı yönlü kırıp bu seviyelere kadar bir yükseliş gerçekleşmesini bekliyorum. Olur da dediğim gibi 32.850-33.000 seviyeleri benim beklediğim direnç bölgesi. Fakat işte burası direnç deyip bodozlama short açmayı düşünmüyorum. Çünkü hani fiyat bu alana kadar gelmişken 37.570 seviyelerine kadar da bir yükseliş görülebilir. Yani benim takip ettiğim ilk direnç burası. Short diyeceğim için söylemiyorum. Bunun altını çizeyim özellikle. Hangi yapılar oluşursa short arayacağımı da zaten ilerleyen dakikalarda elimden geldiğince belirtmeye çalışacağım. Bu bankacılık kriziyle beraber o yaptığı yükselişte oluşturduğu high noktasında likiditesini temizlemişti. Likiditeyi temizledikten sonra bizim normalde hani bunu ben de bekledim. Short işlem açmamıştım. 28.300'lere gelirse long pozisyon açmayı düşünüyordum Bitcoin tarafında. Fakat beklediğim düşüşü gerçekleştirmedi ve bulunduğu alanın içerisinde hem longçuların hem shortçuların likiditesini temizlemiş oldu. Likidite ile alakalı bazı arkadaşlar soruyor. Bunu da kısaca bahsedeyim. Bir long veya short işleme dahil olacağımız zaman genellikle hep stopumuzu son fitilin üzerine koyarız. Tıpkı şurada olduğu gibi mesela burada longa dahil olduğumuz zaman şu alanın altına stop atarız genellikle veya işte burada likidite aldı diye pozisyona dahil olduysak stopumuz mutlaka son atmış olduğu fitilin altına koyuyoruz. Fiyat likidite temizliyor dediğimizde de işte geliyor böyle derin bir fitil atıyor. Bu atmış olduğu fitille beraber de Buradaki bütün stopların hepsini patlatıyor. Yani onları saf dışı etmiş oluyor. Bu şekilde de yükseliş için yakıt topluyor diyebiliriz. En basit dilim döndüğünce bu şekilde aktarmaya çalıştım. Bununla alakalı zaten daha detaylı kısımları bizim Ninja Traders'ın eğitim setinde mevcut. O eğitim setinde alıp izleyebilirsiniz. Hatta %50 indirim vardı. Süresi dolmamış olması lazım. %50 indirim varken alıp izleyebilirsiniz. Fiyat buradan shortlayanları ve burada shortlayanların likiditesini burada temizledi ve ondan sonra tekrardan dediğim gibi burada aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. Hani şu an Bitcoin ne yukarı ne aşağı diye bir yorumda bulunamıyorum. Çünkü belirli bir range içerisinde hareket ediyor. Olur da bu alanı yukarı yönlü kırarsa o zaman teknik olarak deriz ki tamam, yukarı yönlü bir direnç kırılımı gerçekleşti ve retestinde biz bunun işlemine girebiliriz. Bunu zaten Ethereum'da da benzer bir grafik vardı. O grafiğe istinaden de dün bir tweet atmıştım. Bugün de işte o kırılım ve retestiyle beraber de güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Fiyat şunu da yapabilir. Gelir buradaki likiditeleri de temizleyip tekrardan şu alanın içerisine girip daha aşağılara, şu seviyelere, 29.000 seviyelerine kadar da bir geri çekilme görülebilir. İşte bunların hepsini ben elimden geldiğince hani sizin de öğrenmenizi istiyorum. Öğretmeye çalışıyorum. Ki ben bu videoyu çekip bu videonun montajlanıp kanala yüklenene kadar farklı yapılar oluşabiliyor. O yüzden de hangi yapılar oluşursa işleme dahil olmanız gerektiğini en azından bilmenizi istiyorum. Şu an için hani baktığımızda fiyat dediğim gibi Bitcoin özelinde range içerisinde hareketine devam ediyor. Benim yükseliş beklentimin sebebi ise ben bu grafiği ninjanews.io'daki haftalık analizlerde paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi burada hani siz de görebilirsiniz. Baktığınız zaman 35.000 dolar seviyesine kadar çok ciddi short likiditesi mevcut. Olur fiyat bir düzeltmeye girecek olsa bile benim beklentim bunun en azından bir kısmının temizleyip o şekilde düzeltmeye gireceğini düşünüyorum ben. Ki zaten Umut zaten bunlarla alakalı çok detaylıca bahsediyor. Bitcoin TUSD paritesinde işte fee olmadığı için oradan suni bir yükseliş gerçekleştiriliyor gibi söylemler var. Hacimsiz yükseliyor gibi söylentiler var. İşte bunu çok net dediğim gibi şu anki zaten teknik olarak da baktığımızda fiyat ne yukarı ne aşağı herhangi bir bize bir emare vermediği için de Bitcoin'de işlem açmak için şu an aceleci değilim. Bitcoin'den sonra hemen şöyle USDT dominansından da bahsedeyim. Bunu 2 hafta önceki videoda belirtmiştim. Olur da Bitcoin benim beklediğim direnç seviyesine geldiğinde USDT dominansta şu şekilde bir hareket gerçekleştirirse ben Bitcoin'de o zaman short pozisyon açmayı düşünürüm. Videonun başında demiştim ilerleyen dakikalarda nasıl bir yapı oluşursa pozisyon açacağım diye. Buradaki beklediğim yapı gerçekleşirse USDT dominansta ve Bitcoin'de işte 32.850'ye gelir veya 32.500'lere gelir. Yani şu şekilde bir hareket yapabilir Bitcoin. Buranın likiditesini alır, oyalanır. Gelir bir daha likiditeyi alır. Shortlanları tekrardan saf dışı bırakır. Sonra biraz daha oyalanır. En son artık hani bu düşmüyor, yükselecek izlenimi verdikten sonra da pat diye aşağı yönlü market kırılımı gerçekleştirip düşüş trendine başlayabilir. Burada işte bizim dikkat etmemiz gereken tek şey ilk önce market yapısını incelemek ve bulunduğu alan içerisindeki likiditeleri gözlemlemek. Hangi bölgenin likiditesini temizlememiş, işte Longçuların likiditesini temizlediyse beklentimiz yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirip shortçuların stoplarını patlatmak için yükselebileceğini yorumlamakla alakalı. Bitcoin ve USDT dominans tarafında söyleyeceklerim, benim anlatacaklarım şimdilik bu şekilde. Bitcoin'in CME vadeli grafiğinde de zaten 35.180 34.455 seviyelerinde bir gap boşluğu var. Bu bölgenin de altında 21.100 20.285 seviyesinde bir gap boşluğu var. Önce buraya gelecek sonra 20K'ya düşecek demek biraz açıkçası bana saçma bir yorum geliyor. Çünkü bu bölgeye gelene kadar birçok önemli destek seviyeleri var. Bizim yapmamız gereken şey, özellikle benim yaptığım ve size de tavsiye edebileceğim şey, ilk direnç ve ilk destek bölgelerini takip etmek. Evet, shortumuz varsa destek hacimli kırıldıysa da stop taşıyarak short'u tutabiliriz veya longumuz varsa tam tersi direnç bölgesi kırıldığında pozisyonu taşıyabiliriz. Bitcoin USDT dominans grafikleri ilgili söyleyeceklerim bunlar. Onun dışında takip ettiğim altcoin'lerle alakalı da şöyle kısaca bahsetmek, değerlendirmek istiyorum. LDO'da hani çok fazla trend yapılarını trade eden biri değilim. İşte bunu geçtiğimiz günlerde gördüğüm için gözüme çarpmıştı. Sizle de paylaşayım. Oluşturmuş olduğu düşen trendini şu anlık LDO yukarı yönlü kırmış durumda. Fakat buradaki asıl yükseliş trendini ve market kırılımını gerçekleştiren order block seviyesinden de şu anlık red yemiş durumda. LDO'da benim beklentim 2.23 2.24 dolar üzerinde bir kapanış yapması bana göre önemli. İşte grafikte belirttiğim gibi bu alan üzerinde bir kapanış yaparsa retestinde long yönlü pozisyona dahil olmak bana daha güvenli bir işlem geliyor. LDO'daki beklentim hani bu alanı yukarı yönlü kırarsa bu bölgenin retestinde pozisyon almayı düşünüyorum. Öte yandan hani videoları izleyenler veya devamlı takip edenler benim 2 dolar ve 1.84 dolar desteğindeki destek direncimi hatırlayacaklardır. Fiyatına baktığınız zaman 1.84 seviyesinden çok güzel bir tepki alarak yukarı yönlü yükselişini sürdürmüş durumda. FXS gene benim yakından takip ettiğim ve gene trend çektiğim bir grafik. Bu muhtemel oluşturabileceği 3. teması yapması durumunda düşüş trendinde diyebileceğimiz bir yapı olduğu için bu da takip edilebilir. Yani en azından long olanların kar alabileceği nokta olarak dikkate alınabilir. Öte yandan şöyle yakından bakacak olursak da ben açıkçası 5.81 seviyelerinden bu bölgeyi kırdığında şu alanda verdiği retestle beraber çok güzel bir yükseliş gerçekleştirmişti. Ben bu bölgeyi kaybedeceğini açıkçası düşünmüyordum. Özellikle şuradaki aşağı yönlü bir fitil attıktan sonra yukarı yönlü devam eder diye düşünüyordum. Fakat fiyat bu bölgenin üstüne çıksa da ondan sonra sert bir düşüş yaşadı. Burada da işleme dahil olmamamın en büyük sebebi benim gözden kaçırdığım bir yapı. Yani ben 5.17'lere gelirse pozisyon açarım diye düşünüyordum. Fakat fiyat buradan işleme dahil olanları stop ettikten sonra benim gibi burada bekleyenleri de almadan yukarı yönlü hemen sert bir tepki aldı. Sonrasında bu likiditesini temizlediği alana tekrardan bir retest vererek yükselişini sürdürdü. Yani burada bodozlama Yani şu şekilde genellikle çizim yapılıyor ya, işte kırdı, likiditeyi aldı, tekrardan işte destek üstüne geldi, buradan işleme dahil olurum diye bunu çok görüyorsunuzdur. İşte hani bu onun örneği olmuş olsun. Yani biraz daha kafanızda netleşmiş olur diye düşünüyorum. Yani likiditeyi aldıktan sonra mutlaka demek istemiyorum ama genellikle retest verip o şekilde yükseliyor. FXS'te de şu an için 6.37 seviyesini kırıp bu alana retest vermiş gözüküyor. Şu anda hani ilk destek bölgesi olarak 6.37 seviyeleri takip edilebilir. Direnç bölgesi olaraksa bu düşüş trendini siz de çekip ona göre takip edebilirsiniz. Neden? Yani net bir fiyat veremememin en büyük sebebi ise fiyat sert bir şekilde gelirse 7.10'lara geliyor. İşte oyalanır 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 gelirse de 6.93'lere geliyor. O yüzden hani siz de çekip takip ederseniz diyorum. Trendi de yukarı yönlü kırması durumundaysa benim FXS'teki beklediğim, test etmek isteyeceğim düşündüğüm direnç seviyesi 7.23 bölgesi olacaktır. Takip edenler varsa bu şekilde bu seviyelerden kar almayı düşünebilir. SNX Discord'da paylaşmıştım. Güzel de bir kar yakalamıştım. Fakat sonrasında işte şuradaki 2 dolar seviyesinden tekrardan işleme dahil olmayı düşünüyordum. Fakat burada bir stop oldum. Sonrasında fiyat bir alt destek bölgesi olan 1.888 seviyesinden çok ciddi bir tepki alarak %25 civarında bir yükseliş gerçekleştirdi. SNX'de de gene muhtemel bir düşüş trend yapısı mevcut. 2.42-43 bölgesi üzerinde kapanış yapması durumunda SNX'te de retesti takip edilerek işleme dahil olmayı düşünürüm. SNX de benim sevdiğim projelerden bir tanesi. Özellikle bu DeFi projelerinde hype yaşanmıştı. Onların içinde de en çok yükselenlerden bir tanesi de SNX'ti. Grafiği biraz daha geniş açıdan gösterecek olursam da hani kazanmış olduğu bölge gerçekten çok kritik, çok önemli bir bölge bana göre. Ve bu bölgeyi breakout mumuyla, yani istekli bir şekilde kırması bana göre çok pozitif bir görünüm. O yüzden SNX'te de hani benim beklediğim tekrardan pozisyona dahil olayım diyeceğim seviye 2 dolar seviyesi olacaktır. 2 dolar bölgesine gelirse long pozisyon açmayı düşünüyorum. Olur da beklediğim seviyeye gelmeden yukarı yönlü hareket gerçekleştirirse de dediğim gibi 2.42 seviyesi üzerinde yapacağı kapanışla beraber SNX'te takip edilebilir. Yine AV'de de benzer bir görünüm mevcut. Geçtiğimiz günlerde de AV'de çok sert bir yükseliş gerçekleştirmişti. DeFi projeler arasında önemli bir yere sahip. Şu an için ilk destek olarak 65.10 seviyeleri takip edilebilir. Buradaki düşen trendi ben uzun zamandır takip ediyorum. Olur da beklediğimiz yere gelmeden direnci kırarsa da bu bölgenin kırılım ve retestinde işleme dahil olmayı düşünüyorum. Markette çok ciddi bir düşüş veya çok ciddi bir FUD gelmezse de beklediğim seviye 97.40 dolar seviyeleri AV için, bunu da belirtmiş olayım. Komp Maalesef ben Comp'ta bu yükselişi yakalayamadım. Hani watch listemde olan bir proje değildi. DeFi'lere bir hype geldiği için Comp'ta çok sert bir yükseliş gerçekleştirmişti. Şimdi baktığımız zaman da şu anki görünümüne yani fiyat milimetrik de olsa eski tepesinin likiditesini almış gözüküyor ve bu bölgenin altında likiditesini almasıyla beraber de tekrar retest verip geri çekilme yaşamış. Şu an için hani baktığımız zaman bir alt direnç seviyesi, yani eski direnci olan 63.43 seviyesinin de altında. Olur da bir geri çekilme yaşarsa Comp'ta da 54.47 seviyeleri takip edilebilir diye düşünüyorum. Düşüş daha da derinleşirse 46.65, hatta bu seviyeye ben de alarmımı atayım. 46.65 seviyesi Comp'ta önemli bir destek bölgesi diye düşünüyorum. Bu şekilde takip ediyorum. INJ benim yakından takip ettiğim, hatta mağdur olduğum, beni mağdur eden coinlerden bir tanesi. Neden böyle söyledim? Gene beni yakından takip edenler varsa şu seviyelerden ben bir long pozisyon almıştım. Şuradaki yükselişte evet yani kar ettim. Çok ufak da olsa bir kar aldım fakat şuradaki aşağı yönlü atmış olduğu fitil benim pozisyonumu stop etti maalesef. Geçtiğimiz günlerde SEC tarafından yapılan bir açıklamada gene sert bir mum attı aşağı doğru. Bu bölgede de maalesef bu mumda margin slip yapıyordum. Ben pozisyonu yakalayamadım. Değerlendiren arkadaşlar olmuş. Onlar adına gerçekten sevindim. Grafikleri takip edip belirtmeye çalıştığımız destek direnç seviyelerini alarm kurup değerlendirildiğini görünce de tabii ki ekstra mutlu oluyorum. INJ'de şu an için benim takip ettiğim destek seviyesi 8.15 bölgesi ki zaten ben bunu Twitter'da da paylaşmıştım. Fiyat bu bölgeden ben 8.15'e emir girmiştim fakat 8.20'lerden tepki almış. Gene benim gibi yamyamlık yapmayıp 8.22, 8.23'lerden pozisyona dahil olan arkadaşlar olmuş. Bu seviyelerden de kar aldıklarını düşünüyorum. INJ'de de şu yapıya dikkat etmemiz lazım. Hani fiyat sürekli olarak böyle parabolik bir şekilde yükselmiş yeni high'lar yaparak, fakat bu alanda baktığımızda yeni bir high yapamadan satışla karşılaşmış. O yüzden INJ hani bu bölgenin üzerinde bir kapanış yapıp düzeltmeye girmiş olsaydı, hani şöyle bir hareket yapsaydı o zaman şu alandan longuna dahil olmayı düşünürdüm. Fakat şu an için INJ'de herhangi bir pozisyon almayı düşünmüyorum. Oluşturabileceği yeni yapılara göre pozisyon almayı düşüneceğim. Fiyat buralarda dolanıp bu şekilde bir şey yaparsa gene dediğim gibi bir önceki tepesinin üzerinde bir fiyat hareketi gerçekleştirir, düzeltme verirse de 8.53 seviyeleri destek olarak takip edeceğim bölge olacaktır. INJ'de bu şekilde bahsetmiş olayım. FED'de de önceki videolarda bahsetmiştik diye hatırlıyorum. Eğer ki videoda bahsetmediysek de kusura bakmayın. Çok fazla grafik paylaştığım için Twitter'da, Discord'da, site üzerinde ve YouTube üzerinde yani bazen karıştırabiliyorum. Fakat gene belirtmek isteyeceğim şey şu. Düşüş trendini kırmasıyla beraber yatayda gene retest verdiği yer konsolide olup yukarı yönlü kırmış olduğu destek seviyesi oldu. Hani bunu bu şekilde belirtmemin sebebi şu. FED'de oluşan mesela bu yapı göz aşinalığınız olduktan sonra yarın bir gün işte atıyorum Matic'te benzer bir yapı görürsünüz. Fiyat bu alana geldiğinde pozisyon açıp güzel karlar yakalayabilirsiniz diye belirtmek istedim. Bazı yapılar oluşuyor. Buna illa bir isim koymaya gerek yok. Şu yapı genellikle test edildiğinde yukarı yönlü Çok ciddi olmasa da gene güzel bir kar bırakabiliyor marjin yapanlar için. FET'te bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber benim takip ettiğim işte buradaki gri kutuyla belirtmeye çalıştığım 0.22 0.23 bölgesini kazanıp güzel bir retest verdi. Hatta bunu Kemal bizim Discord grubunda paylaşmıştı şu alanı. Hatta şöyle Kemal grafiği çizeyim size. Patronum benim, izliyorsan sevgiler saygılar. Durduk yere şey yapmayalım. Ama adam veriyor yani, hani bak ben yatay bakıyorum, o trend bakıyor. Geliyor fiyat ikimizin de dediği yerde ikimizi de üzmeden tepki alıp devam edebiliyor. FET'te de ilk direnç bölgesi olarak 25-15 bölgesi. Bu bölgenin üzerinde yapacağı kapanışla beraber tekrardan 28 seviyelerine kadar bir yükseliş görülebilir FET tarafında. Şimdi bunu gene dediğim gibi bu şekilde bahsediyorum. Fakat AI projelerinde bir hype gerçekleşir ve işte ne bileyim Elon Musk AI ile alakalı bir tweet atarsa bu bahsettiğim dirençleri tabii ki de hacimli bir şekilde yukarı yönlü kıracaktır. Burada kaybetmiş olduğu, az önce Bitcoin grafiğinde de belirtmiştim işte. Düşüşlerde atmış olduğu fitiller genellikle bu bölge kaybedildikten sonra direnç olarak tekrardan karşımıza çıkabiliyor. O yüzden hani FET'te de benzer bölgeyi direnç olarak aldım. 0.25-15 direncini kazanırsa da 0.28-0.29 seviyelerine kadar FET'te bir yükseliş görülebilir. Onun dışında benim yakından takip ettiğim, ilmik ilmik hazırladığım render grafiği de sonunda direnç bölgesinin kırılımı gerçekleşti. Ben render'da gene benzer bir muhtemel oluşabilecek düşen trend direncine kadar bir yükseliş gerçekleşebileceğini bahsetmiştim. Beklediğim likidite hareketini gerçekleştirip optimal trade entry seviyesinden aldığı tepkiyle beraber ilk direnç bölgesi olan 2.1070 seviyesinde kazanmış durumda. Önemli olan şu an için render'ın bu bölge üzerinde tutunması. Fiyat şu an için hani bu bölgeyi baktığımızda kapanış gerçekleştirmiş. Bir sonraki mumda da retestini vermiş ve fiyat şu anda bu alan üzerine tutunmaya çalışıyor. Pozisyonum olduğunu hem Twitter'da hem Discord'daki takip eden arkadaşlar biliyor. Ben ilk şu seviyelerden kar almıştım. İkinci düşüşünde ekleme yapamadım. Dediğim gibi hani burada genel olarak altcoin'lerde ciddi düşüşler yaşandı. Ben uyuduğum için açıkçası kaçırmıştım. Kar aldığım miktarı geri eklemeyi düşünüyordum bu bölgelere geldiğinde. Sağlık olsun dedik. Kalan miktarı tutmaya devam ediyorum. Render takip edenler için gene benim takip ettiğim ilk direnç bölgesi de kazanıldı. Bu seviye çünkü 3-4 kere test edilmişti fakat kazanılamamıştı. Şu an için 2.1070 seviyesi benim takip ettiğim ilk direnç seviyesiydi. Şu an için dediğim gibi fiyat bu bölge üzerinde tutunduğu sürece buradaki ilk direnç bölgesi olan 2.28-2.29 seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirebilir. Aynı zamanda zaten şu alanda Render'daki supply bölgesi. Onun dışında BCH'tan da hızlıca bahsedelim. BCH'da Kemal bununla alakalı güzel bir tweet atmıştı. O yüzden BCH'da short açmayı düşünenler birkaç kez düşünsün derim. 389 dolar seviyesi BCH'teki çok kritik, bana göre çok kritik direnç bölgesi. Elinde tutanlar varsa bu bölgelerden kar almayı düşünebilir. İlk destek bölgesi olarak da 2.59-2.60 seviyeleri ilk destek bölgesi olarak tepki almasını bekleyeceğim seviye BCH takip eden arkadaşlar için. Ethereum'da da öncelikle genel bir görünümden bahsedeyim. Hani yükseliş trendini sürdüren bir yapısı var baktığımız zaman. Aylar öncesinde buradaki hani ilk şu yükselişte Açıkçası buradaki likiditenin temizleneceğini düşünüyordum. O yüzden hala 2180 dolar beklentim devam ediyor. 1930 dolar seviyesi Ethereum'da benim takip ettiğim önemli bir direnç bölgesiydi. Bu bölgeyi hacimli bir şekilde kazanmasıyla beraber çok milimetrik bir retest verdi ve yükselişini sürdürüyor. Ethereum'daki benim kar almayı düşündüğüm seviye 2074-2100 bölgesi olacaktır. Fiyat bu bölgelere yaklaştığında ben bu bölgelerden Ethereum'daki pozumu kapatmayı düşünüyorum. Sebebi ise hem bu alanda yaşanan sert düşüşle beraber oluşturduğu imbalance mevcut. Aynı zamanda işte supply bölgesi diyebilirsiniz şu alana komple olarak. Bana göre bu bölge kritik bir seviye Ethereum'da. O yüzden mutlaka bir tepki alabileceğini düşünüyorum. Pozisyonumu bu seviyelerde kapatmayı düşünüyorum. Ethereum'da dediğim gibi ilk destek seviyesi 1930 dolar seviyeleri. İlk test etmesini beklediğim direnç seviyesi ise 2070-2100 dolar seviyeleri olacaktır. Matic'ten de şöyle hızlıca bahsedelim. Bildiğiniz gibi SEC'in menkul kıymet olarak saydığı projelerden bir tanesi. 0.7420 seviyesi benim Matic'te takip ettiğim çok önemli olduğunu düşündüğüm bir direnç bölgesi. Yani aynı zamanda bu bölgede işte düşüş trendinin temas edeceği bölgeye denk geliyor. Biz trend bazlı bakmayıp normal yataydan devam edelim. Matic takip edenler varsa veya elinde bulunduranlar varsa 0.7420 seviyesi Matic'te kritik bölge olarak takip etmenizi öneririm. Yani bu seviyelerden 0.7420, 7500 seviyelerinden bir satış baskısıyla karşılaşabilir. Şu seviye imbalance bölgesinin bulunduğu hem de buradaki çok önemli destek seviye, key level diyebileceğimiz destek seviyesini kırdıran order block seviyesi. O yüzden Matic'te bu bölge önemli bir direnç bölgesi olarak takip edilebilir. Hatta bu seviyelere geldiğinde marketin durumuna göre short pozisyonda düşünmek çok abest olmaz. Matic için de beklentilerim bu şekilde. Litecoin'i ben zaten çok uzun zamandır bahsetmeye çalışıyordum. Litecoin'deki beklentim, video çekemediğim için Twitter'dan güncellemiştim. 115 dolar seviyesi ilk direnç bölgesi. 104 dolar seviyesini kazanmasıyla beraber bir sonraki direnç seviyesi olarak da 115 dolar ve 134.50 seviyelerini belirtmiştim Twitter üzerinde. Litecoin takip eden arkadaşlar varsa, halvinginden dolayı işte şuradaki destek seviyelerinden kademeli olarak alanlar varsa 115 seviyesinden ben bir kademe kar almaları gerektiğini belirtmeye çalıştım Twitter hesabımdan. Litecoin'i takip edenler varsa fiyat 104 bölgesinden bir tepki aldı. Fakat tepki alıp direnç bölgesini milimetrik test etti %11'lik yükselişte. Fakat tekrardan gelirse ben açıkçası 104 seviyelerinden değil de bir alt destek bölgesi olan 98 97.60 dolar seviyelerinden tekrardan pozisyona dahil olmayı düşünüyorum. Margin tarafında spot'tan almadığımı belirtmiştim zaten. Litecoin'de bu şekilde takip ediyorum. Aptos'ta da gene düşen trendini çok fazla kişi paylaştığı için altını çizmek istiyorum. O yüzden de Aptos'tan da bahsetmek istedim. Düşüş trendini evet yukarı yönlü kırmış durumda fakat yatayda benim takip ettiğim 7.70 7.725 seviyesi önemli bir direnç bölgesi. Fiyatın öncelikle bu alanı kazanması gerekiyor bana göre yükselişin devam edebilmesi için. Trendi takip edip işleme girenler olduysa da giriş bölgesinde stop atıp pozisyonu takip edebilir. Ben Aptos'ta hani çok fazla trade etmiyorum Aptos'ta fakat hani işleme girecek olsam şu şekilde bir hareket beklerdim. Takip eden arkadaşlar için dediğim gibi 7.743 745 seviyesi üzerinde yapacağı kapanışla beraber bu bölgenin retesti takip edilebilir. Arbitrum'da destek bölgesi olarak 1.06 1.02 bölgesini takip ediyordum ben. Hatta şuradaki geçtiğimiz düşüşte buraya kadar gelmişken bu seviye 1.03 seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşar diye bekledim. Fakat maalesef gelmeden yükselişini sürdürdü. Fakat baktığımız zaman yükselişini sürdürmüş olsa da bu alanda bir likidite bıraktı. Bu likiditeyi temizlemeden yükseldi. Olur da yani alarmım mevcut zaten. Olur da fiyat bu bölgelere gelirse de tekrardan rakamı belirteyim. 1.04 1.03 seviyelerine bir geri çekilme yaşanırsa da ARB'de de long yönlü pozisyon almayı düşünüyorum. Ana direnç bölgesi olan 1.2840 seviyesine kadar taşımayı düşünüyorum. Bunu da şimdiden belirtmiş olayım. Aynı zamanda hani gerçekten teknik olarak baktığımızda grafiği güzel ARB'nin. Şuradan Power of 3 desek bunun hedefi de aşağı yukarı şu seviyelere falan geliyor. Power of 3 desek var. Tobo görünümü desek var. Şu şekilde baktığımızda. ARB'nin grafiğini beğendiğim için ARB'yi de yakından takip ediyorum. Beklediğim bölgeye gelmeden yükselişini gerçekleştirirse de dediğim gibi 1.2840 seviyeleri ilk önemli direnci olacaktır. Takip eden arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilir. Edu'dan da bahsetmek istiyorum. Biliyorum maalesef çok fazla kişi terste. Edu'da da gene benzer bir görüntü var. Fiyat konsolide olduğu alanı kilitli token'ın açılmasıyla beraber aşağı yönlü kırdı. Buradaki kırılımı gerçekleştiren ilk direnci 28.37 olsa da benim beklentim 71.40 seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirip bu alandan 6840 seviyelerine bir retest verip sonrasında bu bölgenin de üzerine atıp yükselişini devam ettirebileceği yönünde. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Bugünlük benim takip ettiğim, bahsedeceğim coinler bu şekilde. Yakından takip ettiğim projeler bunlar. Takip ettiğim seviyeleri de elimden geldiğince nedenleriyle beraber belirtmeye çalıştım. Perşembe gününe kadar gene farklı coinlerde gene bir hype olursa Perşembe günkü videoda onlara gene beraber inceliyor oluruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videonun başında belirttiğim gibi like attığınızı umuyorum. Şimdiden herkese iyi akşamlar, iyi haftalar.